Oğuzlar.com olarak Muhtarlarla Söyleşi programının birinci bölümündeyiz. Bu akşam Resullü Mahalle Muhtarı Mehmet Çolak'la beraberiz. Muhtarım, hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi ağırladığınız için, bu zamanınızı bize ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Çok da vaktinizi almadan 2024 Mart ayında yapılan seçimle birlikte söyleşimize başlayalım.
Şimdi 2024'te muhtar aday oldum ve bu millet, bu Resulü Mahallesi bizi bu göreve layık gördü. Resulü Mahallesi'ne bu konuda beni desteklediklerinden dolayı hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bu konuda Resulü Mahallesi'nde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gönüllü aday olduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da daha güzel şeyler yapacağız.
Teşekkür ederim muhtarım. Hemen diğer sorularıma geçiyorum. Muhtarım, şimdi çok sıcağı sıcağına hemen göreve gelir gelmez dört köyün ortak grup yolu olarak işte Çakırlı, Dolanlı, Resullü ve devamında Oğuz, oradan Eynesi'ye geçeceğini düşündüğümüz bir grup yolu başlandı. Sanırım mevsimin kış olması nedeniyle bu ara biraz askıya alındı gibi ama onun hakkında kısa bir bilgi verir misiniz?
Şimdi biz yola başladık. Mevsimin kış olması şartıyla bile yol yapımı, topraklar yumuşadığı için yol yapımına bir süre ara verelim dediler. Şu anda yol yapımına bir süre ara verdik. Bunda belediye araçları da, özel katolarda, özel makineler sahipleri de aynı şekilde kışın yol yapılmaz. Biraz bekleyelim, bahara doğru başlarız, devam ederiz dediler. Onun için birazcık ara verdik.
Çok güzel. Aslında tabii bu yol dört köyü işte diğer aşağıya doğru devam edersek gayet güzel bir grup yolu olacak.
Grup yol olacak.
Yıllardır sırtımızdaki yükü inşallah kamyonlarla birlikte hafifletmiş olacağız diye düşünüyoruz.
Tabii milletin, Mahallelerin 4-5 tane köy yararlanıyor bundan. Bu milletin beklediği bir yol. Yani olmazsa olmazı bir yol. Yani bunu vurmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah ileride ucu bağlanırsa yolun, güzel bir grup yolu olursa güzel olacak. Köyler arasında güzel olacak.
İnşallah. Vallahi yüreğinize sağlık muhtarım. İnşallah hayırlısıyla sonuçlanır diyelim.
İnşallah.
Diğer bir mahalle hakkında gördüğümüz mahallenin merkez camisi yanında şu anda inşaatı devam eden diyelim bir musalla ya da bir cemaat alanı oluşturuyorsunuz. Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi bu büyükşehirin birazcık yardımıyla bile oldu. Birazcık da bizim köy halkının bunu istemesiyle, yardımlarıyla bile oldu. Bunun belli bir alanını yaptık. Büyükşehir'den musallasını, mezarın konulduğu musallayı bugün yarın yaparlar diye düşünüyorum. Siparişi verildi. Bundan sonra düşüncemizde, planımızda, projemizde üstünün çatısı var. Üstünün çatısını da güzel yani kapatırsak bu Resulü Mahallesi'nin Yardımıyla bile olacak. Yardımlar yavaş yavaş gelmeye de başladı. İnşallah üstünü de yaparsak çok güzel olacak.
İnşallah tabii Resullü Mahallesi sakinlerini bizler de oguzlar.com olarak takip ediyoruz ve sürekli içerisindeyiz. Sağ olsunlar bu konuda gayet cömert davranıyorlar.
Evet.
Yine bu destekle birlikte burada çok güzel bir alan oluşacağına ben de yürekten inanıyorum.
Evet, bu konuda bizim Resullü Mahallesi gerçekten hem yardımsever hem de iyi, yani bir şeyler olsun istiyorlar. Bu konuda Resullü Mahallesi halkına çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu işler bunların emekleriyle bile yapılıyor. Daha da güzelini yapmaya çalışacağız. İnşallah daha güzellerini yapacağız.
İnşallah muhtarım, elinize sağlık. Bir de muhtarım mezarlıktan devam edelim. Gördüğümüz kadarıyla mezarlığımız gayet temiz. Yaz ayında otları biçildi, tikenleri kısmen işte ağaçları Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bununla ilgili de böyle bir kısa bilgi verirseniz.
Şimdi Büyükşehir'e söyledim, bu sık olan ağaçları vinçle bile gelip kesip alacağız dedi. Diğerleri bize kalıyordu. Mesela biz köylümüzle bir iki sefer temizledik. Sonra bu Muhammed arkadaşımız topladı. Güzel bir temizlik yaptık. Temizliği de güzel oldu. Mezarlığımız güzel çıktı piyasaya. Önceden ottan, yani yabani otlardan iyi olmuyordu. Temizlendiğini güzel oldu şimdi. İnşallah böyle temiz olur.
İnşallah.
Güzel yani, görünüşü de güzel.
Bu mevcut caminin yanındaki mezarlık haricinde Büyükşehir'e bağlı başka bir mezarlığımız yok değil mi?
Yok, şu anda büyük olarak köy mezarlığı büyük olarak burası var. Burayı da söylemiştim ben. Yani şöyle söylemiştim. Yani Ütük'ten bir yer, Ormaniye'den bir yer kiralayalım, bir mezarlık yapalım, ileriye dönük demiştim. Yani ben oraya dediğimde Büyükşehir'den bana şunu söylediler. Sizin mezarlık bir 500 sene size idare eder. Yani 500 senelik mezarlığınız var sizin demişti. Yani öyle bir tabir kullanmıştı.
Yani boş olduğunu düşünüyorlar muhtemelen.
Yani oradan aşağısının boş olduğunu düşünüyorlar.
Boş olduğunu düşünüyorlar. Olsun, bize yetecekse
Yani biz gene müracaat edeceğiz.
Rabbim sıralı ölüm versin diyelim.
Yok, gene çalışıyoruz.
<laughs>
Yani gene yani biz 500 sene sonra olsun canım, 300 sene sonra olsun. Gene bir mezarlığımız olsun istiyoruz. Yani. Atıl kalacağını bizim meralarımız, ütüklerimiz öyle bir yer kiralayabilirse kiralayacak.
İnşallah. Peki muhtarım, yine merak edilen sorulardan bir tanesi bu, genelde özel araç sahipleri Oğuz Mahallesi yol güzergahını kullanıyor ama benim de sık kullandığım kendi mahalle yolumuzu kullanmak. Tabi burada geçmişe yönelik bölgemizde yaşanan sel felaketiyle ilgili biraz yolumuzda sıkıntılar var. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Şimdi burada Büyükşehir'e gidiyorsun, ilçe belediyesinin diyor. İlçe belediyesine gidiyorsun. İlçe belediyesi bu şekilde bir çalışması olmuyor. Yani buraya kadar daha çok işlerimiz var diyor. Oraya sıra getiremiyor. Ben AFAD'a gittim. AFAD'dan dilekçe verdim. Gittim bizzat kendim görüştüm. Buraya heyet gönderdiler. Memurlar geldi. Baktılar. Bir hafta 10 gün içerisinde haber vereceğiz dediler. İlçe belediyesiyle koordineli çalışıyorlarmış.
Büyük ihtimalle ilçe belediyesine yaptıracaklar. O, AFAD da bunların takipçisi olacak. Yani inşallah öyle bir girişimde bulundum.
İnşallah.
İnşallah olur ya.
Yani en kısa zamanda oralara taş duvar örüleceği müjdesiniz veriyorsunuz diye algıladım ben.
Evet. Yapılacak, evet. Evet, ben iki tarafa da müracaat ettim.
Evet.
Yani AFAD'dan büyük bir ümitliyim yani.
İnşallah güzel olur.
Evet.
Yapılması taraftarıyız.
İşte tabii canım, yapılması gerekiyor yani. Artık oralar selde, o 2018'deki seldeydi herhalde. O altlar hep oyulmuş. Yolun altları yok yani.
Yok, boş, evet.
Yarım metre, bir metre yolun altı boş.
Hı hı. Bir de muhtarım bu yoldan devam edersek bariyer diye ben adlandırayım, demir bariyer. Bununla ilgili bu taş duvarlar yapıldıktan sonra bir müracaatınız olacak mı düşünüyor musunuz?
Tabii olması lazım. Çünkü bizim mesela fazla viraj dedikleri, işte uzunun o üç yol ağzı, işte ne bileyim onun gibi çay alım yerinin orası. Buralar hep tehlikeli yerler.
Evet.
Ya en azından bu viraj olan, tehlikeli olan yerlere bariyer kurulması lazım ama şu dediğim gibi bu duvarlar yapıldı mı duvarların üstüne de kurulması lazım bunun. Öyle bir girişimimiz olacak inşallah.
İnşallah. Bir de ayna sıkıntımız var herhalde. Yoldan devam edelim.
Şimdi ben bir iki tane ayna aldım. O zaman ayna yoktu. İki tane aynayı müracaat ettim.
Hı hı.
İki tane aynayı geldiler, taktılar. Şimdi ben bir daha dört tane daha ayna söyledim. Dört tane de aynaya ihtiyacımız var bizim. Bir de bir iki tane tabela. Mesela Ambarlı'daki tabelayı atıl bir yere koymuşlar. Yolun karşısına sol tarafa koymuşlar. Oradan gelen adam direkt Çayır'ın orayı görüyor.
Hı hı.
Tabela yok piyasada. Sol tarafta bir diren beline bağlamışlar. Önceden otun yabani bitkilerin içinde görünmüyordu. Onu dile getirdim. Buraya büyük bir tabela yapacaklar. Bu Oğuz'dan gelen tabelayı da dedim çok alçak dedim. Adam tam fındıklığın dibine vurmuş. Adam fındıklığından bir tane ot kaba diyor önünü. Onu da yükseğe kaldıracaklar. Onu da söyledim. Bir iki yere daha sanayi olsun. Bir iki yere daha öyle büyük tabela yaptıracağım. Yani sözünü verdi adamlar. Şu anda atölyede yapılıyor. Dört tane aynı ile bile bu tabelaları da taktıracağım inşallah.
İnşallah. Çok güzel olur. Yani Resullü Mahallesi gördüğümüz kadarıyla hizmet noktasında açlık hissediyor. İnşallah bu açlığı en kısa zamanda giderirsiniz muhtar olarak diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Bakalım. İnşallah. Çalışıyoruz. Çalışmalarımız var.
Allah kolaylık versin. Görüyoruz ve şahit oluyoruz. Rabbim güç kuvvet versin.
Amin.
Yine Büyükşehir'in halk otobüsü mahallemizin belli bir saatlerinde gelip gidiyor ve bunların duraklarla ilgili bir gelişme gördük. Yeni duraklar almışsınız. Bununla ilgili ne dersiniz?
Şimdi aslında bir iki tane daha yerimiz var bizim. Yani yerimiz değil, eksiğimiz var. Hatta birkaç tane var da biz bu iki tanesini bir bu mezar caminin önüne aldık. Bir tanesini de aşağı Hasan Ozan Aslan abinin evinin yanına koyduk. Yani oralarda bir müsait yer bulduk. Yani başka bir yerde daha yolun kenarlarında bir müsait yerimiz olduğu zaman 2-3 tane daha durak alacağız. İnşallah bunun sözünü de verdiler bize.
İnşallah bu da sizin notlarınız arasında var gördüğüm kadarıyla.
Var, var, var.
Peki Yol kenarlarında yağmur sularını toplayacak kanallarla ilgili bir sıkıntı görüyoruz. Bununla ilgili bir hazırlığınız var mı?
Şimdi ben belediyeden araçlarını istedim bunların. Şu anda mesela onlar bir iki yerde yapmışlar bunu. Yol hep kış üzeri olduğu için, kanal kenarlarındaki toprakların çamurlu, ıslak olduğu için betonun üstü çamur olur. Şu anki halinden daha kötü olur diye bunu bahara ertelediler. Yani hatta ben bir ay, 1,5 ay, belki 2 ay bu makineleri bekledim. Yani 2 aydır bugün yarın, bugün yarın, en sonunda da böyle bir şey dediğini bahara bıraktık. Baharda inşallah güzel bir kanal açma, güzel bir sıyırma olursa birkaç sene daha böyle açılmadan daha rahat olur bizim yollar diye düşünüyorum.
İnşallah. Güzel.
Mesela yolları sıyırtsaydım çizgi de çizdireceğim. Yani çizgi boyam benim hazır. Adam boyama Sisteme düştü, hazırladı.
Evet.
Ama yolu sıyırttıramadığımız için, kanalları açamadığımız için yolun çizgisini de çizdiremedik. O da inşallah Allah izin verirse baharda inşallah onu da yapacağız.
Çok güzel, güzel bir müjde vermiş oldunuz bu çizgi noktasında da gece özellikle sürüş noktasında Önemli bir konu arz ediyor.
Tabii.
Bir de muhtarım öğrendiğimiz kadarıyla Merkez Cami İmamımız Hasan Hüseyin hocamız küçük bir kaza geçirmiş herhalde. Mahalle sakinlerine bununla ilgili de bir bilgi aktarırsanız.
Şimdi Hasan hocamız geçen hafta içinde Akçaabat'ta bir ufak kaza geçirdi. Trafik kazası. Ama kendinde biraz fazla tahribat bıraktı. Kolu kırıldı. Omuzlarında biraz sıkıntı vardı. Ama ameliyat oldu. Fakülteye sevk ettiler. Ameliyat oldu. 2-3 gündür yatıyor. Demin aradım ben onu. Bir geçmiş olsun dedim. Durumu sordum. Bugün öncekine göre bugün daha iyi hissediyorum kendimi dedi. İnşallah bundan sonra da daha iyi olurum dedi. Böyle bir sıkıntı yaşadı.
Çok geçmiş olsun.
Buradan da çok geçmiş olsun diyoruz kendisine.
Hasan Hüseyin hocamıza da Rabbim şifa versin.
Amin.
Muhtarım Oğuzlar.com olarak biz bugün sizi ziyarete geldik. Mahallenin hakkında bizim aklımıza takılanları biz size sorduk ama sizin mahalleliye anlatacağınız böyle kısa bir notunuz varsa onu da alalım.
Şimdi bu mahalle halkı, Resulü Mahalle halkı beni bu göreve layık gördü. Resulü Mahalle halkına çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da durmayacağız. Belki yavaşlayacağız ama durmayacağız. İnşallah bundan sonra da daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Bu durumda hem size ayaklarınıza sağlık hem geldiğiniz için hem Resulü Mahalle halkına çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Muhtarımız Mehmet Çolak sağ olsun bugün bizi ağırladı. Mahalle hakkında bilgilendirmede bulundu kendisiyle. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kolaylıklar diliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Size de kolay gelsin.
Oguzlar.com olarak bugün muhtarımız Mehmet Çolak'la beraberdik. Mahalle hakkında bilgi aldık. Sizlere de bunları ilettik. İnşallah mahallenin gidişatının daha güzel olacağını sinyallerini verdi muhtarım. Tabii musalla noktasında biraz desteğe ihtiyacı olduğunu da beyan etti. İnşallah mahalle sakinleri olarak hep beraber en güzel şekilde bu musallanın üzerinde kapatıp daha güzel farklı ortamları da orayı kullanmayı hedefliyoruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Bu mahalle bunu yapar. İnşallah yapacağız.
İnşallah.
Allah hepsinden razı olsun mahalle halkımızın.
Oguzlar.com bizi takip etmeye devam edin.